Boom! Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün uzun süre sonra yeni bir YouTube videosu ile karşınızdayım. Bugün videomuz ne arkadaşlar? Defne Kışkırtma. Çok istediniz arkadaşlar. Şu an daha Defne gelmedi. Yanında diğer var. Şu an Defne'nin gelmesine 5-10 dakika falan var. O gelene kadar kamerayı falan ayarlayacağız. Hemen ondan önce buraya geldik. Kamerada falan ayarlayacağız. Başlayıcı şey yaptım. Şimdi arkadaşlar stüdyo olduğumuz için ondan pasta yapacaktım normalde. Stüdyo olduğumuz için öyle bir şey yapamayacağım. Etraf kirlenecek. O yüzden psikolojik çıkma daha. Bu sefer kameranın yerini değiştireceğiz. Aynı yere geldiğimiz zaman hep böyle psikolojik bir kışkırtma yapıyorum öyle yani. Hep psikolojimi bozuyorum. Yani kışkırtma olduğunu anlamaz büyük ihtimalle. Anlarsa da zaten hep kamerek nereye koydum. Şu yeri şu tarafa falan. Yani <laughs> anlamı zor olacak yani. Anlarsa da telefonun falan telefonun falan soracak. Telefonunda kendi yani telefon bende olacak. Başka bir kamera var. Kamerayı falan oraya koyacağız arkadaşlar. Yani bomba gibi video olacak. ne olduğunu anlamaz. Yani çok zor anlamaz Normal günü de düzgün yazar ama yapıyoruz. O zaman arkadaşlar bir şey demeden de videoya geçelim. O yerine kadar etrafı falan temizleyelim. Toparlayalım ve kameraları yerlerini koyalım. Hemen geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi defne geldi. Aşağı kapısını açtım şimdi. Aşağıdan geliyor şimdi yukarıya doğru. Gelsin uğurlayalım. Hoş Ne Hoş geldin. Hoş Hoş geldin. Hoş geldin. Süre, şey <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş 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 geldin. Hoş Oh, oh, oh! Bekleye, bekleye var ya! Yandım ya! İçeride kurban olay yaptıydım, çalsana. Yok. Oğlum, oh. <laughs> hayır. Dora'yı da alsana. Dora, Doğru, gel. Dora, gel. Gel buraya. Daha büyük çanta bulamadım oğlum, bu ne lan? Ama... Şimdi hayır, bunu dora al. Dora'yı al dedim, ayağımıza. Dora, gel. Ya... <laughs> Aha. <laughs> <laughs> Ama çingenelerin çantasından getirmişler. Eee. Terlik vereyim mi? Alır. Al kardeşim. <laughs> of ya çok sıkıldım ya. Ne yapsak ya? Çok sıcak konser konser. Edeyim, Yerim, bir şey öyle. De değil. Geliyorum. Yarım saat sonra gideriz. Yeni kapının bir mi? Uh Hı Konser alındı. İstifa Bana bir su getirsene. Ben su. Su. Dert kanlar da yok ya. Bana ne nerede? Ne bileyim nerede? Bayağıdır konuşmam ben. Ne? Ha? Ne? İşlerim var. Onlar da kendi işleri var. Yani bu işi ya. Buraya gelme de aradım. Gelmediler. Kanka sana bir şey diyeceğim ya. Ama desem Metla. Bekle. Bir koltuğa adapte olacağım şimdi ben şu muşer, Ne demeyin, Sen de... Ben de bir switch içip Sonra da yiyeyim. İşine tükürmüşüm ama. Ben de. Yemezsin. Ben bir de bakın, ben şey diyeceğim. Hı. bir iki tane kız alıyoruz. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah ne yapacağız? Ne yapacağız? sürpriz kanka? Sürpriz ben deyim burada. Ben çeşnici başım. Bana niye söylemiyorsun? <laughs> kanka yeni arkadaşlar getiriyor sana. <laughs> getir getir. On. Severiz. Onda onlar da artık. E, tamam mı onda biz onu otursun, sen gel. Ya da biz onu seni. Onlar da oluyor. Her an her şey olabilir herhalde. Yani. Sağlık olsun kanka, tamam Seni Of of of. <laughs> of of kanka. Sana bir şey diyeceğim, ama diyemiyorum. Deneyemiyorum <laughs> Ben ekipten çıkacağım. Niye? Oh, niye? Hı -hı. Niye? Bilmiyorum kanka ekip değil, bir şey almadı artık ekip gerçeği gelse hep yalan mı oldu amk ekip yani kanka artık ekip bir değil ki o doğru sen öyle ikimiz bazen yan yana geliyoruz onlar gelmiyor onlar ikisi hep beraber onları arıyoruz, şu onlar gelmiyor ya sen tek oluyorsun sen daha karşısın, ben bu karşı değilim. ekip artık yani, birbirine değil diyorsun ya yani. ıh eskisi gibi değil artık ekip çıkmaya düşünüyorum, ekip dağıldı bile artık ya yani. doğru da yani Bugün oturup böyle güzel bir toplantı yapmıyorlar. Gelmiyorlar diyor. Ya. çağırdım, aradım yine dedim yine gelmediler. Nerede? Telefonları da açmıyor oğlum. O kadar yani işleri var. Sen düşün yani. Ben sıkıldım ekipten de çıkıyorum. Zaten o ikisiyle de bayağı da konuşmuyorum. Ay evet. Şey <laughs> ne zaman arasam gelin de gelmiyorlar zaten işlerimiz var falan. Ben şey Uğraşamam kanka. Yani de... Kendi de... kendime bir iş yapıyorsun. Ben kendi kendime en son iş yaptım. Bir de kanka bir de senle o ikisiyle de fazla konuşmuyorum Bir de senle konuşuyorum. Sen de bundan sonra konuşamayacağız. Niye? Kanka şimdi nasıl söylesem? Sen benim için kalkın arkadaşım. Yok lan mı? yok. Dur, ben Alman... sonuna kadar dinle ya. Bir şey söyleyeceğim. Sormaya ben, ben sevgili yaptım diye böyle buna yanar çıkmışım gibi gösterdiler herkese. Dur dur. Öyle bir şey de yapmadım. Bildi bir, bir, bir Oynadım. Sevgili yapıp aralığına şey zaman kanalım. Dur. Adım. dur. Şöyle. Gerçekten. Dur. Tamam kanka bir şey diyeceğim. Yani sevgili yaptım. Açık açık anlatsana sen direkt. Harbiden. Kanka sevgilim seninle video şey çekmiyorum, buluşma falan istemiyor ya. Buluşma evet. önünde gizli Ne, bileyim yani, istemiyor sen ne Sen diyemedin mi Defne işte böyle böyle bu kız TikTok'ta gördük dedin mi? Bir şey hareket ediyor. Yani herhalde. Beni savunmadın mı hiç ona? O şey dedi. Ben kavak mıyım arkadaşlarım ona gelip şey diyor. Peki bir şey onun erkek arkadaşları var mı? Yok işte. Bak öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Öyle yapmayacaksın. Sen Ben işte... <laughs> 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 Gerçekten Lan Biliyorum Abicim beni bir bırak Niye Sen asıl sen de oğlansın arkadaşım bırakıyorsun bura. Lan Gizli gizli bu işe yazıyor Bence bu işe benzemiyordum Kader gizli olacaksın manitası açık açık olacak Sen harbiden cıvıttın Kanka ne yapayım manitam istemiyor seni Manitası yani, istemiyor musun ya ne yapsın Manitam seni. seni yani, Kırıcı diye bir şey yok yani, yani. Senin manyetin oldu Ay sen de be. Ha? Evet. Ne yapacaksın be? Ben konuşuyorum. Niye sen konuşuyorsun? Sen Neyse. de yani sevdiğin çocuk için bir analar bunların yanında gelmiyordu Ha, Allah'ım Allah'ım Sen de benim yanımdaydın. Ben o yüzden Aa, aa. Doğru aa, hadi. Bir sen de manyetin benim için yanında gelmiyordun. Hadi bakalım. Manyetin ben çocuk eskidi bir tane. Kimler de benim umurda değil ama. Ben o yüzden çıkmadım. Muhabbet sizinle de konuştum. Yani vallahi var ya yanlış anlamadım. Eski zamanda sattı. manitan, manitanla biz maydana kaç yaşı? İki ay mı çıktı? Ha iki ayla çıktı. İki ay çıktı. Bir çıktık. ay. İki ay çıktı. Sidan gelmedi. Bizim yanımıza hiç gelmiyordu yani. Arayıp da sormadın. Hani bir kere bile yani. arayıp sormadın bizim. Bir kere arayıp da sormadın yani. Kardeşim. Ben sizin yanınızdan ne diye çıktım? Nereye çıktın? çıktım? Bunlar o benim yanımdan çıkıp bana selam vermeden gidip başka bir kızla buluşursa ben tabii ki de çıkacağım. Ben gittim yanımdan ben mi yapsın, ben mi yaptım? sonra sevgili yaptım. Ayrıca o sevgilerle konuşmuyorum, o muhabbeti çektirmeyi de verir misin yani Ha yanlış anlama var ya, bir hangi klişe olsun olmasın, yani Mayda sana buluşmamı istemiyorum. Bundan sonra buluşamayız. Hayır buluşamıyorum. O ikisi de buluşamıyorum. Mayda'yı da döverim, seni döver. döverim. seni de, dönürüm, gosh, sen de ya. Yani. Hayır. <gülüyor> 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 bir daha söyle, bir daha söyle. Bir daha söyle, bir daha bir Sakin dakika. ol, sakin ağır. ol. Lan, aklını... Aa Allah şaşırdım. Senin milletin mi milletin? Gizlice çağlayacak üstün oturdu. Değil mi? Ne var <laughs> <defol, defol, gülüyor> <et. gülüyor> ya? Değil mi? Aa barmayın ya. Duymadın mı? <laughs> bir de gel. Gel. Deli gelmiş diyor ki, harbi istim atacak. Ne diyorsun? <değil> <laughs> ne diyor? Arena yaptım gelirim. Sen kimsin? Saldırıyorum siz saldırıyorsunuz. Ya çocuk belki haklı da ya. ya. Kanka ama şimdi <laughs> tamam, empati ya senin beni istemese sen ne yaparsın? Sen ya ne yaparsın? Bacım seviyor sen. Ya, ya kaç gündür bu kız bak beni sinirlendirip durma. Ne Ayrılır ne mısın o O çocuktan Kanka. ayrılır mısın? Can, istemiyor madem o çocuktan ayrılır mısın? Ha çocuktan ayrılır mısın ayrılmaz mısın? İşte. Ben... <laughs> Ayrılma. Ama en azından ortak yolu bulurum. Ben. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın? Ayrılıyorum Ayrılmam, aramızın farkı Kimse Duydun mu? <laughs> <laughs> seni de Maytan'ı da öldürürüm İnşallah git, git buraya gidiyorsun hemen Bir daha burada görürsen da mu? Yani, gülerek Sinirli sinirli, bir, sinirli oldu, bir, bir daha buraya bak ya Vurdu mu bizi? orada. Çok güzel. Bir daha yapacak mısın? Bir daha Oğlum bak manitamı çok seviyorum. Ay Allah'ım öld öldür <laughs> öldüreceğim. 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 Gel ya. Burnu burnu ne oldu? Yıldır. Burnum? ne oldu oğlum? Burnum kaydı. Al burnunu manitanın. Neydi <laughs> onu? Sana tamam. bak, ay ne, ol sen de ya. Ya yine yine. Ayşe seni sevdi mi? Yani, yani Matisse'yi sevebilir. Değil mi Defne? Harbimiz. Tabii ki de ama kardeşim bu güzel. Gerizekalı. İkimiz de onu geri tellendirmeye çalışıyoruz. <laughs> Kanka olay şeyi söylüyorum ben sana. Kardeşim bak şimdi şöyle bir şey var. Hı hı ortak yolu bulmak yerine direkt karşındaki insana biraz çekersen tabii de böyle dayak gelsin. Mayda istemiyorsun. Mayda çok seviyorum. <laughs> Mayda Tamam sevebilirsin canım ben ben bir şey söylemiyorum. Mayda <laughs> siz için ekipler bile ayrıldı. Yani. Mayda kimse helal olsun ama. Eee? Ben de yine ee? diyeceğim ki kardeşim dedi dostum dedi beni gitti ortada bıraktı diyeceğim. Oo. Tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> ben de şeyini hatırlamıyorum çok ciddiyim. hadi bak şu an gülmüyorum. Evet. Ciddiyim. Evet, arayayım, ne? Kanka. Bir daha bu, çok seviyorum. Evet. Şey İlk ve son, son görüşümüz bu. Bir daha ikna yani bilmiyorum nerede buluşuruz. Bırak bırak <laughs> bırak. <laughs> Çekil lan Olur. Tamam baloncuk. Gelindir bana. Şimdi şeyden bunu yapamadım. Ben onu ayakkabımı aldım. Salak ya ben bu adam. Bu ne ya? Dalıyor mu geçiyor bende? Otursun bu kapının önünde. Aramatası nı alsın gelsin bunu. Ara aramatasını ara. Ben biliyorum ikimizde de var. Oy nasıl çalıyor ya? Ç çocuğun suçu mu var ya? Ne demek çocuğun suçum var? Çocuğun. Bir telefonun diyor aramatası gelsin alsın onu. Çocuğum aynısı, ölçüsü. gitsin alsın bak. Sen açma. Açma şuna kapıyı. Açma açma. Aç, Açacağım ya. Açma sana. Ya. lan sana. Gel buraya. Sana ne Kimin mekanında kimi kovuyorsun? Gel şuraya. Şuraya gel. Kimin mekanında kimi kovuyorsun Oh. <laughs> <laughs> bir metre neydi müktavu? Müktavu, müktavu, müktavu. Şöyle, şöyle çiğn, şöyle ya bulur mu biri? Ben de gel şuraya. bak. şey diyeceğim. Dur dur dur. Gel gel Adam ne çocuk Sizler çocuk. Adam ya? Çocuk. Çocuk. Ya adamı kaza başınıza ya. Var sende. Otur otur şey diyeceğim. Sakin olur musun? Böyle Sakin ol. ol. Otur kanka. Can, şunu. Şu defteri. <laughs> ha <laughs> Tamam bir şey diyeceğim. Yaptı Kanka bir var. şey diyeceğim. Kızdır mı Evet. Niye? Bak kanka. şey yapıyorum. Konuşup halletmeye çalıştığın zaman bu Istemiyor kardeşim, istemiyorum kardeşim buluşmayacağım istemiyorum abi tut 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 dur <laughs> bak al onu yerden bana ver. bak bak ne mi şu araya baksana bir şey göreceğim. Şu araya bak. <laughs> Çıkamazsın Yemez. Sen benim ayıp daha satar mıyım kız? Bir daha Evet. Dövdün ama bak. Bak her yerim kız Yok. kızardı. Bak saçımın yeni sanacak. Çocuk mu bence bu? Arkadaşlar bellendirdi birazcık. Arkadaşlar ama biraz dayak yedim ben bu kadar olacağını düşünmüyordum bir tık dayak yedim ya. Yoldu. Başım falan avuruyor. Bundan sonra kimse kimse manitası için satmıyor. Ama sen bizi satmıştın. Ben satmamıştım. <laughs> şaka şaka. Arkadaşlar. Ama muhabbet öyle muhabbet değil arkadaşlar. Ama, ama manitan var harbi. Ama Defne'yi hiç istemiyor değil. Evet. İstemiyor. Yani harbi istemiyor. <laughs> ya şu <laughs> Defne'yi <laughs> İst i̇stemiyor abi. ama ben yine de arasını bulacağım bir şekilde. Yani buradan e, o da sesleniyorum. Ben kötü bir insan değilim. Çok iyi, çok iyi biri. Evet, ben erkek görünce yapışmıyorum. Öyle bir insan değilim. Kankam ya, arkadaşım ya. Oh. <laughs> oh, şimdi evet. beni dövdüğün için... Çek, çek! Çek! Kırlatacağım. Nereye? Kanka, kanka. Batta batta Böyle adamın aklını kandırırız. Arkadaşlar bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Eğer YouTube videosunu beğendiyseniz... Bundan sonraki video bana olacak. <laughs> Arkadaşlar eğer e, YouTube videosunu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı atın. Hepsini bol. okuyacağız. Bol bol yorum atmayı unutmasınlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Defecim bir ister misin?